Dipnot'un yeni bölümünden herkese merhabalar. Merhaba Emre, nasılsın?
Merhaba Gizem, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. İstersen hemen hiç beklemeden konularımıza geçelim.
Tabii.
İlk konumuz senin de tahmin edeceğin üzere Süper Lig sezonu başladı. Sence haftanın ilk maçları nasıldı?
Şimdi şöyle Galatasaray maçıyla başlayalım istersen. Çünkü zaten Trabzonspor maçı bizim bu videoyu çektiğimiz gün oynanacak. Onun dışında da büyüklerin maçları hep ertelendi. O yüzden sadece şampiyon sezonu açtı aslında orada. Bence Galatasaray özellikle ilk yarıda kusursuza yakın bir oyun oynadı. Yani Gaziantep'te yaklaşık 30-35 derece civarında bir hava sıcaklığı vardı ve nem de çok yüksekti. Bu sıcağa rağmen Galatasaray bayağı güzel bir oyun sergiledi. Özellikle geçen sezon bıraktığı yerden devam ediyor şu anda. Özellikle benim dikkatimi çeken Galatasaray'ın takım olaraktan fiziğinin çok kuvvetli olduğu. Güzel bir sezon öncesi kampı geçirdiler. Aslında kampa gitmediler, İstanbul'da geçirdiler ama bence güzel bir yükleme yapılmış. Zaten bu hazırlık maçlarında da belliydi. Galatasaray uzunca bir süre sonra hazırlık maçlarını galibiyetle geçirdi. Bir Lazio beraberliği var arada. Onun dışında da hep galibiyetlerle, güzel oyunlarla devam etti. Benim orada maçta dikkatimi çekenlerden bir tanesi zaten herkesin dikkatini çeken zemin oldu. Yani sadece Gaziantep özelinde değil bu ama genel olaraktan şu anda Süper Lig'de Galatasaray da buna dahil. Özellikle Lazio maçında bunu herkes gördü. Zeminler çok kötü durumda. Şu anda Kasımpaşa'yı bir ayrı tutuyorum. Bir de Başakşehir'i. Onun dışında zeminlerin hiçbir takım yatırım yapmıyor. Bu şimdi bu nereye kadar gidecek böyle bilmiyorum. Hani saçma sapan bizim şu anda bazı isimler böyle şeyler yapıyorlar işte futbolcuların paralarıyla alakalı yorumlar falan yapıyor. Hani futbolculara verilen paraları düşünene kadar birazcık aslında takımlara şu zemin konusunda baskı yapılması gerekiyor bence. Onun dışında da Galatasaray'da bence benim en çok dikkatimi çeken santraforsuz çıktıkları bir maçta Barış Alper'in yıldızlaşması oldu. Çok iyi oynadı Barış Alper. Bence Galatasaray hala şu anda böyle bir %40 %50'siyle oynuyor. Çünkü bu takıma bir Osimhen gelecek. Ondan sonra Icardi gelecek. Kaleci bakılıyor. Bunun yanında bir belki bir sağ bek ya da orta saha eklenecek. Ya bir kere bence şöyle bir durum var. Okan Buruk'un işi çok zor. O oyuncu yönetimini yapması çok zor. Çünkü şu anda bile baktığımız zaman bir ilk 11 sayıyoruz ve bu ilk 11'de Osimhen yok, Icardi yok, kaleci yok. Hadi kaleci belki şey yapılabilir ama hani bir değişiklik olacak orada. Ama onun dışında mesela şimdi senin elinde Icardi var, Osimhen var, Yunus var, Sane var, Sara var bunun yanında da. Hani buradan kimleri yedek kulübesine gönderecek? Okan Hoca'nın işi çok zor burada. Ama bence Okan Hoca bunu özellikle 2 seneden beri, hatta yani 3 seneden beri çok güzel idare etti herkesi. Ya ben orada Okan Hoca'nın gene bir illüzyonluk bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Şimdi bunun dışında da Konyaspor'la Samsunspor da bence Süper Lig'de bıraktıkları yerden devam ettiler. Özellikle Konyaspor geçen sezonunda çıkış yapan takımların Eyüpspor'u 4-1 ile geçti. Ve bence orada Selçuk Şahin'le çok kimyalarının uyuştuğunu da düşünmüyorum. Yani kötü bir maç geçirdiler. Hatta şöyle söyleyeyim, bence Süper Lig'de bu ilk milli araya kadar bence en az iki tane teknik direktör takımlarından ayrılır. Bunlardan bir tanesi de kesinlikle Selçuk Şahin olur. Samsunspor da aynı şekilde bence güzel başladı sezonu. 2-1 ile geçti onlar da. Yani bu sezonda büyük ihtimalle yani Avrupa için mücadele edecek takımlardan bir tanesi olacak Samsunspor. Belki Konyaspor da buna eklenebilir. Ya da işte Konyaspor geçen sezonki gibi bir Türkiye Kupası'nı bir noktaya götürebilir kendini. Ama ben iki takımın da gayet iyi ilerleyeceklerini düşünüyorum.
Emre, Galatasaray maçı demişken sana bir de Barış Alper'in gol sevincini sormak isteriz. Ne düşünüyorsun bu hareketle ilgili, bir mesaj mıydı gerçekten?
Benim şahsi fikrim %99 bu bir mesajdı. Çünkü zaten Kerem'le Barış'ın aralarının olmadığı bu çok uzun zamandan beri bilinen bir şey. Yani milli takımda da böylelerdi, Galatasaray'da da böylelerdi. Zaten şöyle bir durum var. Hani bu kötü bir şey değil ama Barış Alper'in zaten benim anladığım kadarıyla yerli futbolcularla çok arası yok. Yani arası yoktan kastım küs değiller ama yabancı futbolcularla daha iyi anlaşıyor Barış. Zaten bunu Mertens'ten de iyi biliyoruz. Hani Mertens ve eşi Second Ciro diyorlardı Barış'a. Kerem'le hani aralarının kötü olması şey değil ama bence bu yaşanan süreçte bir mesaj vermek istedi Barış orada. Hani Barış burada kaç sezondan beri goller atıyor. Bir kere bile bir Galatasaray'ın bir futbolcusunun bir sevincini yapmadı şimdiye kadar. Bir de üzerine sevincini yaptığı kişinin lakabı Oz Büyücüsü. Yani Kerem'in de Harry Potter'a olan sevinçlerini biliyoruz. Yani bu net belli ki bir mesaj orada. Bir de üzerine zaten Kerem'in bir arkadaşı bir paylaşım yaptı. Görmüşsünüzdür onu da büyük ihtimalle. İşte gerçeği burada tarzında bir şey. Ya belli ki onlar da üzerine alınmışlar bu konuyu. Hani ne başka ekstradan düşündüğü bir şey var mıydı Barış'ın? Yorum yapamayacağım ona ama ya o net bir mesajdı bence.
Bir önceki bölümde Puma anlaşması demiştik. Bu maçta da logolar düştü. Bununla ilgili ne düşünüyorsun Emre? Bunu da sormak isteriz.
Yani sosyal medyada insanlar şey yazanlar vardı. İşte Galatasaraylı futbolcular, ya da futbolcular değil, Galatasaray şeyi çalışanları maçtan önce formalardaki logoları sökmüş, uhuyla yapıştırmış. Maçta düşsün diye. <laughs> Bence de çok doğru bu. Galatasaray orada işte Puma ile anlaşmasını tekrar yeniletebilmek için ya da iptal edebilmek için böyle bir yola girdi diye düşünüyorum ben de. Tabii şaka tabii bunlar. <laughs> Öyle bir şey yok. Ya zaten şöyle bir durum var. Puma geçen sezonda, yani aslında önce de Fenerbahçe ile olan anlaşmasında da formalarda farklı bir teknoloji kullanıyor. Yani bunu geçen sezonda hatta Okan Hoca bir canlı yayında söylemişti. İşte çok hafif, futbolcular çok memnun diye. Bu sezonda galiba gene o hafiflikle alakalı yeni bir şeyler yapmaya çalıştılar ve bu da formalardaki logoların düşmesine sebep oldu. Çünkü ertesi günde Manchester City'nin maçında Puma logoları düştü bu sefer de. Yani orada büyük ihtimalle Puma ile alakalı sorun değil de bence oturtamadılar bir şeyi galiba. Çünkü zaten bazı kesimler çok fazla eleştiriyor Puma'nın forma kalitesini. Ama benim duyduğum hani herkes, bütün futbolcular formadan çok memnunlardı. O hafifliği onları çok rahatlatıyordu. Orada da büyük ihtimalle daha hafif yapabilmek için gene farklı bir şey denediler. Çünkü benim bildiğim kadarıyla geçen sezonki o profesyonel futbolcu formalarında logolar Direkt dijital baskıydı. Hani ekstra bir yapıştırma yoktu. Bu sezon farklı bir yöntem denediler. O da büyük ihtimalle şu anlık tutmadı gibi duruyor.
Emre, istersen gelelim transferlere.
Napoli Başkanı aslında Galatasaray'a pazarlık yapmayı öğretiyor, satış
Oradaki son durum nedir?
Tabii.
yapmayı öğretiyor diye.
Önce Galatasaray'la başlayalım.
Morata süreci de aslında tamamen böyle oldu.
Ben Galatasaray'ın açıkçası bu hafta
Biraz ayrılıklar haftası olabileceğini düşünüyorum. Zaten Morata ayrıldı. Orada 5 milyon euroluk bir tazminat alacak Galatasaray, işte bonservis gibi. Bir de Morata da işte 561 bin dolar euroydu galiba. Öyle bir hak edişini bırakmış içerideki maaşını. Bence Galatasaray için çok mantıklı bir anlaşma oldu. Hatta geçen bölümde de demiştim ya, Napoli Başkanı aslında Galatasaray'a pazarlık yapmayı öğretiyor, satış yapmayı öğretiyor diye. Morata süreci de aslında tamamen böyle oldu. Galatasaray orada dedik bu bizim sözleşmeli, kiralık da olsa bizimle sözleşmesi olan bir futbolcumuz. Como'yla ya da başka bir kulüple anlaşmanız bizi ilgilendirmiyor. Biz buradan bir bonservis gibi bir para kazanmak istiyoruz dediler ve bir şekilde de bunu başardı. Morata aslında kötü futbolcu değildi. Hani Galatasaray'da belki daha farklı noktalarda da olabilirdi ama işte hem Osimhen hem Icardi'nin olması, yani Morata gibi futbolcu 3. futbolcum diye kulübede oturtamazsın sen. Çünkü bu adam da İspanya milli takımının kaptanı, geçmişi olan, kariyeri olan bir futbolcu. Onun için de daha hayırlısı oldu. Bir de ister istemez Galatasaray'la bazı konularda kimyası uyuşamamıştı Morata'nın. Bu da ayrılıkta bir etken oldu ama çok da gayet de güzel, medenice bir şekilde ayrılındı orada. Onun dışında da işte bu hafta bir de ben Cuesta'dan bir haber bekliyorum, hani orada bir transferiyle alakalı. İşte geçen videoda da bahsetmiştim, Spartak Moskova diye birkaç teklif daha varmış şey ama şu ana kadar gözüken en yüksek Spartak Moskova'nın verdiği teklif. Bir de geçen gün bir anda gündeme düşen Barış Alper Yılmaz transferi oldu. Burada Neom'un aslında çok uzun zamandan beri bir ilgisi varmış. Ben onu yeni öğrendim. Benim şahsi fikrim Barış Alper Neom'a da çok fazla gitmek istiyor gibi durmuyor. Çünkü Barış Alper'in hayali aslında İngiltere. İngiltere'ye gitmek istiyordu. Ya da belki İtalya. Orada da İtalyan kulüplerinden bazılarının bir isteği var. Ama bir de şöyle bir durum var. Barış Alper hiçbir zaman şu anda yönetime karşı ya da işte teknik ekibe karşı ben illa gitmek istiyorum, beni yollayın diye bir serzenişi olmadı. Bu yüzden de bu durum aslında Galatasaray'ın elini çok rahatlatıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Denilene göre Neom'un ilk yaptığı teklif 20 milyon artı 2 milyonluk bir teklifi var. Burada Galatasaray'ın iş Arabistan kulübü olduğu için direkt beklentisi aslında 50 milyon euro. Yani orada belki işte 40 milyon artı 10 milyon euroluk bir bonuslarla bir teklif bekliyor aslında Galatasaray. Neom da kraliyet fonunu kullanan kulüplerden bir tanesi. Hatta maddi olaraktan bir sıkıntısı yok. Fakat Neom'la alakalı bir futbolcu için aslında en büyük şeylerden bir tanesi şu. Daha yeni çıktıkları için nasıl bir takım olacak o belli değil. Yani ben o yüzden de Barış Alper'in Neom'a çok fazla illa beni gönderin diyeceğini düşünmüyorum. Orada Neom Barış Alper'e Galatasaray'ın istediği gibi işte 40 milyon artı 10 milyon euro işte ya da direkt 50 milyon euroluk falan bir teklif yapmadığı sürece ben Barış Alper'in Arabistan transfer olacağını düşünmüyorum. İtalya'da da şöyle bir şey varmış. Bologna tarafından bir teklif yapılmış. 14 artı 6 milyon euro. Galatasaray bu teklifi direkt reddetmiş. Onlardan da beklediği Galatasaray'ın direkt 35 milyon euro civarında bir para. Tabi burada bir de şöyle bir durum var. Galatasaray Keçiören Gücü'nden alırken bunu %20'lik bir satış payı var. %20'lik bir satış payı var Keçiören Gücü'nün. Galatasaray daha önce bu hiçbir şekilde Keçiören Gücü'yle görüşmemiş. O dönemde Keçiören Gücü'nün başkanı bize 1 milyon euro verirlerse biz bu hakkımızdan feragat edecek diye açıklamaları da vardı. Fakat Galatasaray yönetimi hiçbir şekilde görüşme yapmamış. Ve şimdi de böyle bir %20'lik bir madde var. Yani 50 milyon euro sattığı takdirde Galatasaray Barış Alper'i 10 milyon euro Keçiören Gücü'ne gidecek. Yani biraz öngörüsüzlük yapılan bu yönetim tarafından. Artık bu saatten sonra da yapabilecek bir şey yok. Çünkü Keçiören Gücü artık bu saatten sonra sen ne desen de konu kabul etmeyecektir. Çünkü hatta başkanları da biz hiçbir şekilde bunu vermeyeceğiz diye hakları bence bu konuda. Bence hiçbir şey yok. Onun dışında da şey kısmına geleyim. Kaleci gene konumuz. Şu anda gözüken listenin ilk sırası Ederson olmuş durumda Galatasaray'da. Çünkü orada Manchester City tarafı da en son söylenen Pep Guardiola gitmek isteyen her oyuncuya biz kapımız açık, herkesi yollayabiliriz diye konuşmaları var. Bu yüzden dolayı da artık 10 milyon euro civarları konuşulmaya başladı bonserviste Ederson'da. Bu da aslında Galatasaray'ın istediği rakamlar. Sadece orada işte Galatasaray'ın satış yapması gerekiyor. Onun dışında da Uğurcan'ın ismi geçiyor yine. Fakat benim bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın Uğurcan'a şu anda bir ilgisi yok. Oldu hani Uğurcan'a ilgiler. Fakat Uğurcan için şu anda istenen rakamlar çok yüksek ve Okan Hoca'nın artık oynatmak istediği oyunda ayağı iyi bir kaleci istiyor. Bu da Uğurcan'a uymuyor. Uğurcan ayağı çok iyi bir kaleci değil. Bu yüzden de hani birkaç yerde geçiyor ama benim bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın hiçbir şekilde Uğurcan'a ilgisi yok. Şu anda tamamen listede bir numarası Ederson oldu. Aynı şekilde sağ bek konusunda da Galatasaray'ın ilgisi direkt Singo'ya şu anda. Tamamen bütün odak Singo olmuş durumda. Fakat bunda da dediğimiz gibi işte Galatasaray'ın satış yapması gerekiyor. Onun dışında da Barış Alper satılırsa işte Kingsley Coman ismi geçiyordu. Fakat benim bildiğim kadarıyla hiçbir şekilde Galatasaray'ın o da gündeminde yok. Zaten çok yakın bir zamanda da Arabistan'a gidecek gibi duruyor Kingsley Coman. Şimdi sıra de Fenerbahçe'ye geçelim. Burada işte gene Kerem Aktürkoğlu transferi var. Kerem Aktürkoğlu transferi artık bence adım adım olma noktasına doğru gidiyor. Sadece orada Benfica tarafında şeyden dolayı bir çekinme var. Fenerbahçe ile eşleşirlerse diye bir düşünceleri var. O yüzden de birazcık süreci uzatmaya çalışıyorlar. Hatta bir duyumlara göre de eğer Fenerbahçe Feyenoord'a elenirse daha erken bitme ihtimali var diyorlar transferin, ama ben artık bu saatten sonra Kerem transferinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani en son yaşanan Kerem Aktürkoğlu ve Okan Buruk'un birbirini Instagram'dan takipten çıkmasıyla aslında bu sürecin nereye doğru gittiği belli. Çünkü Okan Hoca zaten çok uzun zamandan beri, yani bu Temmuz başından beri olan süreci tamamına hakimmiş. Ha, bilgisi varmış Kerem'in Fenerbahçe ile görüştüğünden. O yüzden ben artık bu işin sadece imza aşamasına kaldığını düşünüyorum. Çok yakın bir zamanda anlaşırlar gibi duruyor.
Onun dışında da Zinchenko ismi var Fenerbahçe'nin Arsenal'la görüştüğü bir isim. Normalde sol bek olan bu ismi Mourinho ısrarla istiyormuş. Listesinin bir numarası gibi bir şeymiş şu anda. Ama Mourinho'nun istemesindeki en büyük sebep ben bunu 6 numara oynatacağım diyormuş bu ismi. Yani kötü bir isim değil bence. Hani Fenerbahçe'ye kalite katar mı? Katar. Fakat en büyük sıkıntısı sakatlığı. Yani bayağı kronik bir sakatlığı var bu Zinchenko'nun. Yılın en az 2 ayı sakatlıkları nedeniyle oynamıyor. Yani Fenerbahçe bu isme yatırım yapması mantıklı mı? Bence çok mantıklı değil. Ama Mourinho ısrarla çok istiyormuş ismi. Hayırlısı olsun diyelim onlar için. Bir de Fenerbahçe'nin transferden taraftar baskısıyla vazgeçtiği Niko Jankovic ismi. Niko Jankovic Fenerbahçe her şeyle anlaşmıştı. Sadece isim düşünce taraftar biz daha büyük isimler bekliyorduk, Jankovic ismi nereden çıktı tabiri caizse yangını yaparaktan transferden vazgeçirdi Fenerbahçe'yi. Bunun bir benzeri aslında Galatasaray'da Vecino'da olmuştu. Ya bence bu arada bu tarz olaylar mantıklı değil. Bir kere eline kaptırdığın zaman ondan sonra bu işin arkasını alamıyorlar. Fenerbahçe bence bu saatten sonra artık bu konularda daha dikkatli olmak zorunda diye düşünüyorum. Bir de son olaraktan da bütün büyük takımlarla ismi geçen Berke Özer vardı. Eyüpspor'un kalecisi. Eyüpspor Lille'le görüşüyormuş. Çok büyük ihtimalle Lille satacaklar gibi duruyor. Hatta Eyüpspor Fenerbahçe ile de görüşmüş. Çünkü Berke Özer'in %40'lık bonservisi Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'yi de bilgilendirmişler bu süreçle alakalı. Büyük ihtimalle adım adım orada da imzaya doğru gidiyor.
Peki Emre, sence yabancı sınırlaması değişecek mi gerçekten?
Ya bence çok yüksek ihtimalle değişecek çünkü neredeyse 18 takımın 18'i de şu anda buna bastırıyormuş. İstedikleri de şuymuş: 14 artı 2 olması. Yani şöyle ekstradan 2 yabancı hakkı istiyorlar. Bu şimdi normalde şu anda bildiğiniz üzere Türkiye'deki yabancı sınırı 12 artı 2. 2002 doğumlu olması gerekiyor. 12 tane de kuralsız olarak şey yapıyorsun. Bu 12'nin üzerine 2 kişi eklenmesini istiyorlarmış. Eğer böyle olursa da birçok takımın transfer çalışmaları çok değişecek. Çünkü mesela en basit örneği Galatasaray'da bence Zaniolo bu şey değişirse kalacak. Çünkü Zaniolo'yu hani Okan Hoca da kullanmak istiyor. Ama yabancı sınırlamasından dolayı burada bir kafasının soru işareti vardı. Bu olursa da şey yapacak. Ki benim anladığım kadarıyla işte az önce bahsettiğim gibi 18 takım neredeyse 18'de bunu istiyor. Bence federasyonun da bunun karşısında duracağını zannetmiyorum.
O zaman çok teşekkür ederiz Emre. Bir sonraki hafta, bir sonraki programda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.